Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Alper, Halil'in ve ailesinin artık sonunu getirip bütün servetlerini kaybetmesi için Halil'e tuzak kuracak ve en son kameraları yerleştirdikten sonra bu görüntüler medyaya sızdıktan sonra artık Gülhan iflasın eşiğinde olduklarını Halil'e söyleyecek ve Halil artık bütün her şeyi temize çıkarmak için harekete geçecek ve bu yolda Zeynep de Halil'in en büyük yardımcısı olacak ve en son suya karışan kimyasalları ortadan kaldırmak için Zeynep Halil'le işbirliği yapıp bütün her şeyi halledecek ve Halil de böylelikle Zeynep'e karşı borçlu kalacak ve Halil ileriki bölümlerde artık Eren kendisiyle konuşup Alper'e güvenmediğini söylemişti ve Alper de artık yaptığını yaptı ve sonradan Zeynep'in Halil'i kurtarmasıyla deliye dönecek ve artık yeni bölümlerde daha büyük kötülükler Halil'e yapmak için tuzaklar kuracak. Fakat Eren en son Alper'e güvenmediği için onun peşini bırakmayacak ve Alper'in açığını bulmak için onun peşine düşecek. Gülhan ise en son iflasın eşiğinde olduklarını duyduktan sonra çok üzülecek ve Zeynep'in bu işi hallettiğini öğrenince Zeynep'e karşı ilk başlarda iyi davransa da sonradan teyzesi yüzünden Zeynep'e karşı kötü olmuştu. Ve artık kendisini Zeynep'e affettirmek için elinden geleni yapacak. Çünkü artık Zeynep'in güzel kalbini görecek. Ve abisiyle konuşup artık Zeynep'in kendilerine ne kadar iyi geldiğini anlatacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.